Yavaş. Baş.
Kinetik model tüfeklerinin denemesini yapıyoruz. 24 gram atışlarıyla başlıyoruz. Doldur. Göster 24'leri. Ver ağzına bir tane. Tamam.
Yavaş bir saniye. Yavaş. At.
28 gram fişekler deniyoruz şimdi de.
Göster.
Göster 28'leri. Ver ağzına bir tane önce.
Göster, göstermiyor.
Tamam. Ver ağzına. 28'i göster şuradan.
Şuradan göster. Bir dakika, tamam.
Tamam. Ver gari ağzına bir tane. Evet. 32'lerden ver Mustafa oradan.
Bir saniye. Baver modelimizde şimdi de 28 gram desteksiz atışlarımızı deniyoruz. Göster.
28'de göster kameraya.
Göster. Görünmüyor. Yaklaş.
Şurada.
Tamam. Yakın tut.
Her şey ha.
Bir dakika dur. Tamam.
Ver ağzına bir tane onu. Bir tane daha göster.
Bir saniye. Dur. Bir dakika. Evet. Şimdi de 32'leri deneyeceğiz.
Bak.
Bu modellerimiz Baver modeli.
Destek at istersen kapat.
32'leri de şimdi omuzda seri bir şekilde.